Hava filtresi, fren hidrolik yağı, akü, motor soğutma suyu, motor, yağ dolum yeri ve kontrol çubuğu var içinde. Ee, silecek suyu, burası da radyatör kapağı. Yangın tüpü, kriko, arabayı kaldırmaya yarıyor herhangi bir arıza olduğunda. Takoz, çeki halat, çekme halatı, çeki demiri, bijon anahtarı lastik bijonlarını sökmek için. Üçgen reflektör, bundan iki tane oluyor. Ee, herhangi bir arıza durumunda aracın arkasını önüne koyuyoruz. Ee, şehir içi yollarda ve virajlarda otuz metre, şehirler arası uzun yollarda da yüz elli metreye koyuyoruz. İlk yardım çantası. Bu kadar. Bir de aracımız yedi vites, altı ileri bir geri olmak üzere. Araçta üç adet ayna var. iki sağ sol yan ayna ve bir tane dikiz aynası. İç aydınlatma sistemimiz burada. Ee, dörtlü flaşörümüz burada. Burası da klima aksamı. Klimanın yönünü belirliyoruz. Seviyesini belirliyoruz. Soğuk ve sıcak ayarını belirliyoruz. Burası da açma kapama tuşu. Arka cam rezistansı. Arka camın buğusunu çözer. Bu dışarıdan gelen havayı içeri verir. Böyle yaparsam dışarıdan gelen havayı keserim. İçerideki havayı devir daim yaparım. Sirküle ederim yani. Ee, burası hız göstergesi. Burası motor devir saati. Bu taraf yakıt. Bu tarafta hararet göstergesi. Yakıt diyoruz arkadaşlar. Benzin demiyoruz çünkü araçlar dizel çoğunlukla. Yakıt genel adı. O yüzden yakıt göstergesi diyoruz. Burada da e, el frenimiz yanıyor şu anda ve emniyet kemerimiz yanıyor. Sol tarafa geçtiğimizde e, yağ göstergemiz var. Artı eksi olan akü göstergemiz. Kaygan yol simgesi olan şey E S P'dir. E S P'de bir arıza olduğunu gösteriyor. Başka bir şey var mı orada? Bir de sarı motor arıza göstergesi yanar. Ha bir de şey yanıyor. Airbag. Hani e, şurada yanıp sönen bir şey var kırmızı. O da airbag. Hava yastığı yani. E, bu taraftan da farlarımızı yakıyoruz. Şöyle göstereyim. Bir tane çevirdiğimizde park lambası. İkinci çevirdiğimiz kısa far. Aşağı itersek uzun far. Böyle kapanıyor. Kendimize çekip bırakma, yani uzunları yakıp kapatmaya da selektör diyoruz arkadaşlar. Bu taraftan da sileceklerimizi çalıştırıyoruz kademe kademe. Birinci kademe, ikinci kademe, yani yağmurun şiddetine göre yukarı kaldırdığımızda kapanıyor. Başka bir şey yok sanırım, bu kadar. L park yapıyoruz şu anda. L parkta aynayla dubayı yan yana getiriyoruz, hizalıyoruz. Direksiyonumuzu tam sağa kırıyoruz. Aynanızı biraz aşağıya indirebilirsiniz. Hani e, çizgiyi görmek açısından. Tam sağlı araç düzlüğüne kadar geliyoruz.
Aracımız düz konuma geldi. Şimdi direksiyonu bir buçuk tur çevirerek düzlüyoruz. Bu kadar. Biraz geri geldiğimiz yetiyor. Çok geri gitmeyelim. Arkadaki dubayı ezmeyelim. Bu kadar. Paralel park yapıyoruz şu an. Paralel parkta e, kelebek camdan gözükecek şekilde hizalıyoruz. Çok az bir şey gözükmesi yeterli. Bu kadar. Şimdi direksiyonu tam sağa kırıyoruz. Aynamızı aşağı indiriyoruz. Sağ arka çamurluktan hiza alacağız. Sağ arka çamurluk kaldırımla üçgen yapacak. Kaldırımın iki parmak üzerine çıkacak. Bu şekilde güzel. İki parmak üzerine çıktı. Şimdi tam sol yapıyoruz direksiyonu. Yavaş yavaş geliyoruz. Bakıyoruz aynı zamanda dubaya vurma ihtimali var mı, kurtarıyor mu diye. Dubaya vurmuyoruz. Kurtardık dubayı. Şimdi kaldırıma değecek mi diye bakıyoruz. Kaldırımı da kurtardık. Tek hamlede parkımız başarılı. Güzel bir park oldu. Bu da olmasaydı tam sağlı öne alabilirdik. Veya o da olmazsa tam sol geri alabilirdik. üç hamle hakkımız vardı. Biz tek hamlede yaptık. Gayet başarılı.